Herkese tekrardan merhabalar. <clears throat> Şimdi bir önceki videoda eşitlik kavramı ile ilgili biraz bir şeylerden bahsetmiştim. Şimdi eşitlik kavramını konuşuyorsak asla atlamamamız gereken bir kavram var. Ondan bahsedeceğim size. Enforcer. Şimdi enforcer dediğimiz kavram uygulayıcı demek bir nevi. Yani bu nerede kullanılıyor? Diyelim siz bir kanun çıkardınız devlet olarak ve bu kanunu uygulamayanlara sizin bir yaptırım yapmanız lazım. Bu yaptırımı uygulayacak şey işte bir nevi enforcer oluyor. Yani atıyorum polis kuvvetleri bir enforcer'dır. O kanunu uygulatacak kişilerdir. Şimdi eşitlikle bunun ne bağlantısı var? Şimdi kadınların hepsi işte diyor ki feministler, kadınların hepsi yanlış oldu. Feministler diyor ki işte bizim oy verme hakkımız yoktu. İşte oy verme hakkımız bile bize çok geldi. İşte biz çok geç geldi. İşte biz ataerkil bir yerde yaşıyoruz vesaire. Şimdi birincisi ataerkil bir yerde her zaman yaşayacaksın. İkincisi hani diğer türlüsünün olma ihtimali yok dünya üzerinde. Sadece işte birazcık daha feminenleşen bir toplum olabilir. Zaten çok feminenleşen bir toplumda çok kolay dış baskınlara açık hale gelir ve yok olur kısa sürede. Şimdi diyor ki mesela oy hakkımız yoktu. Tamam. Şimdi oy hakkını size kim verdi? Şimdi o dönem için konuşalım. Kadınlar çıkıp kendileri mi aldılar oy hakkını? Hayır. Kendileri işte biraz bağırıp çağırmışlardır diyelim feministler. Onlara oy hakkını verelim diyen kendi taraflarını çektikleri erkek olmak zorunda. Erkekler olmazsa o üst baştakiler bu böyle bir hakkı alamazlardı zaten. Öyle değil mi? Veya işte şu anda savaş ortamındayız. İşte millet diyor ki <clears throat> hani feministlerin olduğu savaş ortamında Ukrayna'da gördük işte kadınların ve çocukların gitmesi serbest ama erkeklerin dışarı çıkması yasak. Şimdi buna karşı hani kimse tabii hiçbir kadın gidip de işte biz eşitlik istiyoruz, biz de çıkmayalım demeyecektir. Çünkü zaten bu konuyu biliyoruz ki doğal olarak birazcık da kendi bencil, kendini koruma içgüdüsü ortaya çıkar. Ve tabii ki de kimse ağzını açmaz. Sadece işine gelen yerde eşitliktir. Şimdi ama bazıları da diyor ki işte siz istesek biz de savaşırız. İşte Ukrayna ordusunda işte kadınlar var. 2-3 tane böyle memesini gösteren askeri koyuyorlar. Abi birincisi onlar reklam. İkincisi evet belli miktarda kadın savaşçı olabilir. Normal. Bu hiçbir şey değiştirmiyor ki. Siz tüm erkekleri oradan çıkartıp ordudan tamamen kadın koyabiliyor musunuz? Hayır. Böyle bir ihtimal hiçbir zaman olacak mı? Hayır. Çünkü birincisi hani kadının soyları devam etmesi lazım. Sen onları savaşa yollarsan hepsi ölürse Tamamen hani soyun gider, kaybedersin. Bundan dolayı zaten hiçbir erkek de doğal olarak kendi eşinin, çocuğunu sevdiği kişinin askeri o şekilde kadını göndermez. Bu hiçbir zaman olmaz. Kendileri de gitmek istemez. Ama onu da geçtim. Diyelim ki bu gerçekleşti. Karşılarında eşit seviyede silahlarla savaşan bir erkek ordusu varsa bunun kazanma ihtimali var mı? Tabii ki de yok hiçbir zaman. So, o yüzden burada gelip de hani bu argümanla içeride 3 tane kadın var diye böyle bir şeyin sağlanabildiği argümanı inanılmaz saçma zaten. Şimdi buradaki benim bahsettiğim bu işte aslında enforcer. Dışarıdan bir güç geliyor. Senin buna ihtiyacın var ki bu adamların burada olmasına seni koruyabilesin. Öyle değil mi? Aynı şekilde şimdi sizin bahsettiğiniz hakları size veren ve bunları sağlayan erkeklerse nasıl eşitlikten bahsedebilirsin? Ki bu direkt bütün hepsini silen bir kavram. Yani senin o bahsettiğin kural işte eşitlik veya bilmem ne herhangi bir hak ne varsa bunların orada olmasını sağlayan, senden onu almaya çalışan insanlar olduğunda onlara dur diyebilenler erkekler her zaman. Hep öyle olacak. Senden o hakkı almaya çalışanlar. Eğer onu yapan kişi erkekse doğal olarak sana o hakkı veren erkektir. Doğal olarak da senin eşitlikten bahsedemezsin. İşte enforcer kavramı budur. Sana onu veren ve onu koruyan kavramdan senin yukarı olman imkansızdır. Sen bir patrona çalışıyorsan belli hakların vardır. Tabii o haklar işte devlet ve onu sağlayıcılar yine o ayrı ama küçük bir çerçeveden bakalım. Parayı alma konusunda sen patrondan bekliyorsan doğal olarak sen ona gelip ben eşitim patronla diyemezsin. Bir o yüzden senin ismin çalışan adamın parayı veren kişiye patron diyorsun. Yani demek istediğim direkt bu hani bizim erkeğe ihtiyacımız yok şeyinin. Direkt hani şeyi bu. Kavramı bu. Atıyorum işte dışarı çıkıyor bir tane erkek yaklaşıyor buna. Sevgilim var diyor. Olmasa bile senin hani olmasa bile hayali bir erkek üretip kendini korumak için kullanıyorsun. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani demek istediğim belli bir kitle var yine güçlü ve bunlar da erkek tabii. Ama seni bunlardan koruyacak iyi niyetli, güçlü, onurlu erkek kitlesine ihtiyacın var ki bu şeyden senden almak istedikleri şeyi için seni korusun. Şu anda tabii bunlar sadece böyle kullanılıyor çünkü ne kadar feminenleşirse toplum erkeği sadece kendi avantajları ve için kullanıp ona bir şey vermemeye meyilleniyor. Şu anda biraz o var işte ne bileyim işte hani para için kullanma işte evlenip sonra bırakma vesaire. Veya işte bodyguard olarak kullanma. Ama bunlara bakıp da hani zaten şey diyemezsin.
Hani ihtiyacın olmaması diye bir kavram veya öbür türlüsünün olduğu bir kavram yok. Ve doğal olarak da sana o dediğin şeyi veren şey cinsiyet erkek olduğu için doğal olarak da eşitlik diye bir şeyden bahsedemezsin. Eğer hani bununla savaşma şansın yok, işte az önce bahsettim, toplu bir kadın bir erkek grubu savaşırsa kimin kazanacağı ortada. Bunların da kendilerini belli bir grup erkek çekmeleri lazım ki kendilerini destekleyebilsinler. İşte enforcer dediğimizde bu oluyor. Enforcer kimse güç ondadır.